Bu arada programımıza katılan konuklarımız da işte bu çağrılarımıza kayıtsız kalmıyor ve onlar da bu çağrılarımızla ilgili ulusal kanala dair sözlerini az önce sizlere izlettirdik. Bir kez daha kendilerine teşekkür ederiz. Çağrımıza destek olan herkese, hem vatandaşlarımıza hem de konuklarımıza. Peki başka bir haberle devam edelim değerli izleyenler. Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ferdi Zeyrek'in evinde elektrik akımına kapılarak hayatına kaybetmesine ilişkin soruşturmada iki şüpheli gözaltına alındı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç olaya ilişkin düzenlenen bilirkişi raporunun ayrıntılarını paylaştı. Elektrik ve makine mühendislerinin hazırladığı bilirkişi raporunda 6 önemli tespit yer aldı. Peki nedir o 6 önemli tespit? Gelin beraber izleyelim.
2500-3000 tane.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ferdi Zeyrek'in hayatını kaybetmesine ilişkin soruşturmada iki kişi gözaltına alındı.
Burada ağırlamak, sizleri misafir etmek.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada soruşturmanın titizlikle yürütüldüğünü belirtti. Tunç, bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ile iki Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiği soruşturma kapsamında şimdiye kadar 12 kişinin ifadesine başvurulduğunu kaydetti. Bakan Tunç, elektrik ve makine mühendislerinden oluşan bilirkişi heyetinin hazırladığı raporun ayrıntılarını paylaştı. Tespit edilen kusurları tek tek sıraladı. Buna göre binanın ana girişinde kaçak akım rölesi donanımının olması gerekiyordu ancak yoktu. Havuz pompa motorunun arızalı olduğu ve tüm metal donanımlarda korozyondan dolayı paslanma tespit edildi. Kablolar ve ek yerlerinde su ve nem olduğu, havuz enerji odasındaki kaçak akım rölesinin de korozyona uğramış ve arızalı olduğu, bu odanın havuza mesafesinin uluslararası standartlarda olmadığı belirlendi. Bakan Tunç, bilirkişi raporundaki tespitler ışığında soruşturmanın tüm yönleriyle kapsamlı bir şekilde sürdürüldüğünü bildirdi. Bu arada gözaltına alınanların havuzun bakımından sorumlu Yalçın Öyle, kaçak akım durumunu bildirmediği belirlenen sitenin bakım ve güvenlik işlerinden sorumlu Ahmet S. olduğu öğrenildi. Ferdi Zeyrek 6 Haziran akşamı evinde havuzun makine odasındaki arızayı kontrol etmek isterken elektrik akımına kapılmış, ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede 9 Haziran'da hayatını kaybetmişti.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed.